Evet arkadaşlar, Eskişehir'den merhaba. Frig dönemine ait yaşanmış bir bölgede yeni bir yer keşfettik. Onun için buradayız. Bölgemiz Eskişehir Yeni Sofça sınırları içerisinde. Ana girişimiz burası. Önü kapatılmış büyük kayalarla horasan örülmüş. Giriş kapısı burası. İlaveten yan tarafa yapılan küçük bir kapımız var. Yukarıdan açtığımızda içerisi gözüküyor, antik eşyaların olduğu bölüm. Uzun dönem yaşam merkezi olarak kullanılmış yerlerimiz. Define merakı olan arkadaşlar bilgilidir. Bölge geniş düz araziye ait. Bazı arkadaşlar kazı çalışması yapmış burada ama sonuca ulaşamamışlar. Evet. İşaretlerimiz. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sofça'dan sevgiler hepinize.